Kanalıma hoş geldiniz. üç D yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan ikinci derece eşitsizlikler konusu ile ilgili yeni nesil soru çözeceğim. Bileşik önermesinin doğruluk değeri sıfırmış. Veya deyince topluyorduk. Toplamlarının sıfır olması için bunun ve bunun sıfır olmaktan başka çareleri yok. Yani sıfır veya sıfır sıfıra denk. P'nin değeri sıfır ise P birdir. Q'nun değeri sıfırsa Q'da ne olur? bir olur. P ve Q önermelerinin doğru olduğu yerleri alacağız. Yani x kare eksi iki x eksi sekiz küçük sıfır eşitsizliğini bulmalıyım. Bu eşitsizliği bulurken kökleri buluyorduk. ikiye eksi dört, x'e x. Bunları toplayıp sıfıra eşlediğimizde buradan x eksi iki, x dört oldu. Demek ki kökler eksi ikiye dört. Q x'te ise payı ve paydayı sıfır yapan değerler köklerdir. O halde payı sıfır yapan değer bir, paydayı sıfır yapan değer ise eksi beş. Bunları sayı doğrusu üzerinde yerleştirirsek eksi sonsuz, eksi beş, sonra eksi iki, sonra bir, sonra dört. Üsttekine ait olan kökler hangileri? Eksi iki ve dört. Eksi ikiye bir yüzük atıyorum. dörde bir yüzük atıyorum. Eşitlik olmadığı için yüzüğün içini doldurmuyorum. Aynı şekilde alttakinin kökleri ise bire eksi beş. Eksi beşe bir yüzük atıyorum. bire bir yüzük atıyorum. Eşitlik olmadığı için yüzüklerin içini doldurmuyorum. Yukarıdakinin işareti yani x karenin işareti artı olduğu için arttan başlıyorum. Köke geldim eksi, gelmedim eksi, geldim artı, gelmedim artı. Köke geldiğimde işaret değiştiriyorum. Alttakinin kökleri bire eksi beşti. O halde alttakinde paydaki x'in en büyük dereceli terimin katsayısı artı, paydadaki x'in artı, artının artıya bölümü artıdır. Alttakinin işareti artıdır. Artı olduğu için en sağdan başlıyorum. Köke gelmedim artı, geldim köke eksi, gelmedim köke eksi, geldim köke artı. Yukarıdakinde sıfırdan küçüğüm demiş. Yani ben negatifim demiş. O halde negatif olduğu yerleri alıyorum. Alttakinde ise sıfırdan büyüğüm, pozitifim demiş. O halde pozitif olan yerleri alıyorum. Mavi ile sarının kesiştiği yer bu eşitsizlik sisteminin çözüm kümesidir. O da kırmızı ile taradığım yerdir. bir. Doldurmadığım için açık. dört. Doldurmadığım için açık. bir dört arasındaki tüm reel sayılar eşitsizlik sisteminin çözüm kümesidir. Kaç farklı x tam sayısı vardır diye soruyor. bir ile dört arasındaki tam sayılar iki, üç. iki tane.